Kıyamet kopuyor mecliste. İşte hatta o kadar sinirleniyorlar ki adeta delegasyonu ikinci yarı yani görüşmeler kesildi.
Nerede hocam? Ne zaman? Hı.
Artık Türk delegasyonu Türkiye'ye 23 Şubat'tan sonra döndüler.
Tarih söylersek.
Aşağı yukarı 27 Şubat'ta başlıyor ve 15 gün gizli oturum var Musul konusunda. Bu 15 günlük tartışmalarda çok ciddi gerilimli saatler yaşanıyor. Ben mesela bir takım milletvekillerinin söylediklerine bakayım, okuyayım size. Mesela operatör Emin Bey, Bursa milletvekili diyor ki: efendiler, yalnız Musul ile kalmaz, Musul'u verdiğimiz gün hudut Erzurum'dur.
Hmm.
Yine bir başka milletvekili, Tokat milletvekili Mustafa Bey. <laughs> Bunda Tokat milletvekilini.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet. Diyorlar ki bazı milletvekili, efendim çıkar İngilizler, çıkar, terk ederler Musul'u. O da diyor ki efendim diyor, İngilizler şimdiye kadar nereye girmiştir de çıkmıştır.
Doğru.
Bir başka şey, Hüseyin Rauf Bey, Başbakan.
Rauf Orbay yani.
Evet, Rauf Orbay. Musul meselesi Vilayat-ı Şarkiye'miz meselesidir. Vilayat-ı Şarkiye meselesi Türkiye meselesidir. Vilayat-ı Şarkiye tehlikeye düşerse Türkiye tehlikeye düşer. Şimdi bu şeyler karşısında bir de şey, 4 tane madde altında toplayabileceğim bir çıkarımı var meclisin. Şimdi o çıkarımı da müsaade ederseniz burada söylemek istiyorum.
Ne demek o çıkarım hocam?
Çünkü önemi, yani buradan çıkardıkları bir sonuç var. Bu Musul meselesinden netice şöyle olabilir diyorlar.
Ha netice, sonuç yani ha.
Şöyle bir öngörüde bulunuyorlar. Diyorlar ki eğer Türkiye Musul'u kaybederse, bu dört çıkarım çok önemli ya da saptama çok önemli. Eğer Türkiye Musul'u kaybederse bu ileride bir Türk-Kürt ayrılığına sebebiyet verecektir. İki, eğer Türkiye Musul'u kaybederse bu Türkiye'nin başına bir Kürt problemi doğuracaktır. Üç, eğer Türkiye Musul'u kaybederse burada Kürtler üzerinden bir otonom Kürt devleti kurdurulmak suretiyle, büyük devletler burada otonom bir Kürt devleti kurdurmak suretiyle gerek Türkiye'ye gerek bölgeye yönelik politikalarını bu Kürt devleti üzerinden yürütüre...
Ay nefesim tıkandı dinlerken hiçbir şey de anlamadım.
Anlamadınız mı? Bir tekrarlayayım mı?
Ben anladım.
Yürütecek,
Basitini söyleyelim hocam, nedir yani?
Yani Musul'da diyorlar özerk bir Kürt devleti kurulacaktır ve bu bütün bölgeye tesir
Yani Musul kötü mü diyorlar?
tesir
edecektir.
Ha böyle söyleyelim onu, ne olur.
edecekler. Yani bağımsız bir Kürt devleti kurdurulacak ve büyük devletler hem Türkiye'ye yönelik hem Orta Doğu'ya yönelik politikalarını bu Kürt devleti üzerinden götüreceklerdir.
Ha bu mu ha?
Dördüncüsü de İslam alemi Türk-Kürt ayrımı yaratılmak suretiyle bölünecektir. Onun için asla genel olarak evet toparladığım görüşleri.
Bunlar bizim milletvekillerinin görüşleri. Doğru.
Şimdi saptamaları evet.
Doğru tabii.
Fakat siz biraz önce bir soru sordunuz bana. Dediniz ki Musul o günkü koşullarda alınabilir miydi?
Hı hı.
Ben de diyorum ki Musul'u o günkü koşullarda almak mümkün değildi. Evet, misak-ı milli sınırları içerisinde. Mesela Atatürk'ün bilinmeyen bir şeyi vardır. Hani bilinmeyeni söyleyelim dedik, oraya gelelim. Atatürk bütün bu vatanı sattınız, bir daha sizin gibi delegasyonla devam edilemez, sizi gidi vatan hainleri falan diye kıyamet kopuyor mecliste. İkinci grup denilen muhalif milletvekilleri var.
Ali Şükrü Bey'in başını çekti.
Ali Şükrü Bey'in, Trabzon milletvekili Ali Şükrü Bey'in başını çektiği grup var ve müdafaa hukukçulara, yani Atatürk ve arkadaşlarına ciddi bir saldırgan üslupla ve şeyle, böyle bir hasmane tutumla.
Musul'dan dolayı mı?
Musul özellikle üzerinde durdukları konu.
Başka itiraz ettikleri.
Özellikle buradan boğazlar var mı?
Hocam ne olur hocam. Ne olur basit anlatalım. Bakın bir seyircimiz ne diyor?
Nedir?
Bağlayan hocamı anladıysam Viking olayım diyor.
Öyle mi? Hay Allah, pekala.
Ya bana anlatır gibi cahile yani.
Şimdi yani rica ederim, estağfurullah.
Öyle anlatır lütfen.
Yani büyük sert tartışmalar oluyor.
Şimdi çok ciddi sert tartışmalar oluyor Musul'da ve Atatürk'ün o bilinmeyen ya da az bilindiğini düşündüğüm bir söylemi vardır.
Evet.
Atatürk ayağa kalkıyor, diyor ki, efendiler, Misak-ı Milli'nin haritası yoktur. O Misak-ı Milli'nin haritası yoktur deyince milletvekilleri bir daha ayağa kalkıyor. Ne demek istiyorsun sen? Yani Musul'dan vaz mı geçelim? Tekrar Atatürk ayağa kalkıyor, diyor ki hayır efendiler, ben Musul'dan vazgeçelim demiyorum. Ama Musul'u Türkiye'nin kendisini daha güçlü hissedeceği ileri bir tarihe erteleyelim diyorum diyor. Ve devam ediyor, Misak-ı Milli'nin haritası yoktur. O harita ülkenin yüksek çıkarlarına göre belirlenir. Şimdi bu ne demek? O günkü koşullarda sizin oraya bir askeri operasyon yaparak Musul'u alma gibi bir şansınız yok. Diyor ki Musul'u Türkiye'nin kendisini daha güçlü hissedeceği ileri bir tarihe bırakalım. Nitekim imzalandı anlaşma. Cumhuriyet ilan edildi.
Ama ne kadar kendini güçlü hissedersen hisset, karşıda İngiltere var.
Ay.
Ama 24'te biliyorsunuz Terakkiperver Kurulu'nun kurulma aşamasında Musul operasyonu vardı.
Hocam o çok detaya giriyoruz. Bir de çok şeye benziyor. Böyle Kemal ablaların, Kemalistlerin falan bazı programları var ya, hep aynı şeyleri söylerler. Ama onlara dönmesin Allah aşkına şunu şey yapalım.
Orada şeyi söyleyelim.
Türkiye Musul'u alabilir miydi?
Hayır, o günkü koşullarda hiçbir şekilde Türkiye Musul'u alamazdı.
Alamazdı. Bu mesele bu.
Ben de onu söylemek istiyorum.
Bu arada efendim.
Orada şunu söyleyelim. Milli mücadele sürerken Atatürk'ün ve meclisin onayıyla Şefik Özdemir Bey'in Musul Harekatı vardır.
Hı hı.
El Cezire Harekatı vardır.
Evet. Hı hı.
Kim o? Kim olduğunu söyle.
Şefik Özdemir Bey o dönemin önemli komutanlarından ve daha sonra Gaziantep milletvekilidir. Çok başarılı bir harekat yapmıştır. Araplarla ve Kürtlerle birleşerek İngilizleri birkaç defa mağlup etmiştir. Fakat daha sonra Türkiye'den lojistik destek alamadığı için ve İngilizlerin de sert tavırları sonucunda geri çekilmek zorunda kalmıştır. İran'a üzerinden Türkiye'ye geri çekilmiştir.
Onun hatıratını yayınlasana bulup.
Muhtemelen ona söyleyeceğim. Şimdi Şefik Özdemir Bey orada Türkiye belli bir aşamadan sonra ona destek vermeyi kesiyor.
Acaba İngilizlerin yüzünden mi kesiyor?
Şimdi orada şöyle bir şey var.
Mesela siz rastladınız mı?
Kürdistan operasyonundan
Çok affedersiniz hocam Erhan, şunu açık söyleyelim. Türkiye Musul'a asker göndermiştir.
Tabii.
Bunu söylemen lazım başta.
Yani Türkiye Musul'u almak için asker değil. Şefik Özdemir Bey komutasında bir birlik şey gönderiyor.
ay zaten var orada.
Asker o
Bir,
Birlik var zaten.
işte.
ha yani.
Asker o.
Hayır, illegal de işgal edildi.
Ha. Evet.
Onu da biliyoruz değil mi? Yani Mondros
Ha.
Hocam ne olur dağıtmayalım.
Yok. Şefik Özdemir Bey'in mesela İngiliz belgende rastladınız mı siz?
Dağıtmayalım, başka türlü anlaşılıyor.
Nasıl şey?
Yani Türkiye efendim Atatürk Musul'a Şefik Özdemir Bey kumandası bir bölük göndermiştir.
Evet.
Ya bunu söylemekten niye şey yapıyorsun?
Hayır.
Bu.
Bir birlik gösteriyor. Çevredeki Kürtleri ve Arapları da yanına alıyor ve İngilizleri birkaç defa mağlup ediyor.
çok doğru.
Nasıl dağıtıyor meseleyi?
Peki ama İngilizlerin bu şeye cevabı ne oluyor? Ben de onu demek istiyorum.
Evet.
Kürdistan operasyonu diye bir operasyon devreye sokuluyor.
Karşılık. Cezire Harekatı, evet.
Evet, yani hele de şeye karşı aslında. Biz Chester imtiyazını Amerikalılara verdik.
Hı.
İngilizlerin Musul konusunda desteğini alabilmek amacıyla Amerikan şirketine dedik ki buradaki petrol arama çıkarma işlemi, demiryolu inşaatını size veriyoruz.
Hı hı.
Yeter ki Musul konusunda bize desteğiniz olsun.
Hı.
Ona cevabı işte İngiltere'nin Kürdistan operasyonu oldu. O da son derece, o da çok gizli bir operasyon.
O ne demek? O ne demek?
Onu söyleyeceğim. Hemen hemen hiçbir belgede yok. Ben de tesadüfen küçücük bir yerde buldum. Zaten OK diye geçiyor kısaltılmış olarak. O da şu demek, çok yoğun bir biçimde 2 gün bu bölgeyi hava bombardımanına tabi tuttular.
Evet. Evet.
Yani bölgede
Kürdistan dediğiniz neresi hocam?
işte Musul
Irak.
Orayı mı diyorsunuz?
Süleymaniye, Musul
Orayı
Onu
Kerkük, evet onlara
diyor.
söyleyelim, evet.
operasyon, adı o Kürdistan operasyonu ama Musul, Kerkük, Süleymaniye bölgesini yoğun bir hava
Hı hı.
Hı hı.
bombardımanıyla bombaladılar.